Fransa'nın Oise bölgesine bağlı Creil kentinde 17 yaşındaki Hasan Horoz bir süpermarket otoparkında uğradığı baltalı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesi nüfusuna kayıtlı olan genç saldırı sonrası ağır yaralı halde yardım aramaya çalıştı ancak kurtarılamadı. Olayın ardından görgü tanıklarının ifadeleriyle harekete geçen polis, saldırganların olay yerinden araçla kaçtığını tespit etti. Yapılan operasyonla 16, 17 ve 19 yaşlarındaki 3 Türk kökenli şüpheli gözaltına alındı. İki şüphelinin kardeş olduğu ve adli sicil kayıtlarının bulunmadığı öğrenildi. Şüpheliler suçlarını itiraf etti. Anne Horoz'un olay yerindeki feryatları yürekleri dağlarken Fransız vatandaşlar yaşananları cep telefonlarıyla kaydetti. Olay, gençler arasındaki husumet ya da grup çatışması ihtimaliyle soruşturuluyor. Senlis Cumhuriyet Savcılığı tarafından kasten adam öldürme suçlamasıyla başlatılan soruşturma, Creil Emniyet Müdürlüğü tarafından sürdürülüyor. Saldırının kesin nedeni henüz netlik kazanmadı.